İstanbul polisi kendilerine mesaj atarak doğum günü pastası isteyen çocuğun dileğini gerçekleştirdi.
Ederim. Bizi çok mutlu ettiniz.
Gazi Osman Paşa İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerine sistem üzerinden bir mesaj geldi. Mesajı atan on bir yaşındaki Mehmet Tüzündü. Koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma yasağı nedeniyle pasta alamadığını anlattı Mehmet polis ağabeylerine.
Ettiniz.
Bugün on bir yaşına gireceğim, rica etsem bana pasta alabilir misiniz diyen Mehmet için ekipler harekete geçti. Pasta alındı, üzeri mumlarla süslendi. Mehmet'in yaşadığı eve giden polisler mumu yakıp kapıyı çaldı. Ekipler evde alkışlarla karşılandı. Mehmet Tüzün'ün doğum günü kutlandı. Sokağa çıkma yasağına uyduğu için Mehmet'e teşekkür eden polis ekipleri kutlamanın ardından görevlerine döndü.
Böyle bir şeyden haberimiz oldu. Ve sokağa çıkma yasağına riayet ettiğin için seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evde kalın, sağlıklı kalın.